Biraz kendinden ve bölümünden bahseder misin?
Merhaba, ben Cem Öztürk. Bogazici Üniversitesi 4. sınıf öğrencisiyim. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümündeyim. Bölümümde bu zamana kadar yazılım ve analitik stajları yapma fırsatım oldu farklı şirketlerde. Ayrıca geçen sene üniversitenin bir avantajı olarak Singapur'da bir değişim programına katıldım. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü biraz işletme, biraz da bilgisayar ağırlıklı bir bölüm. Aslında ikisinin karışımı bir program sunuluyor. Bu programın dezavantajları olabildiği gibi, uzmanlaşmaya imkan vermediği gibi, sizin de kendinize işletme ya da bilişim alanında uzmanlaşmanızı sağlayabilecek dersler mevcut eğer isteğinize göre. Bununla birlikte yazılıma veya şirketlerin pazarlama, işletme, pazarlama ve finans gibi departmanlarına girebiliyorsunuz. Özellikle teknoloji şirketlerinin. Bunun dışında ise akademik alanda veri madenciliği konularına istatistiksel olarak da ilgili olarak ilgi duyarsanız eğer bu alanlara evrilme durumunuz mevcut. Dolayısıyla geleceğin bölümü diyemeyeceğim ama doğru şeyleri yaparsanız kendinize çok şey katabileceğiniz bir bölüm. Teşekkürler.
Kariyer hedeflerinden bahseder misin?
Kariyer hedeflerimde benim aslında biraz daha farklı bir konsept mevcut. Ben daha önce yazılımcı olarak çalıştığım için ürün geliştirme konusunda biraz merakım var ve 28-29 yaşıma kadar birkaç tane ürün çıkartmak istiyorum. Ondan sonraki kariyer hedefim de akademide belki devam etmek olarak düşünüyorum. Bunu tabii zaman belirleyecek.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.